Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bir önceki dersimizde murakabeden bahsetmiştik ve murakabe hakkındaki ayetleri ve birkaç hadisi okumuştuk. Bugünkü dersimizde de murakabede kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Hazreti Enes'in hadisinde kalmıştık. An Enes'in radıyallahu anhu, Hazreti Enes şöyle diyor. Kale innekum lete'amelune a'malen hiye edakku fi a'yunikum mineşşa'ri. Öyle ameller yapacaksınız ki gözünüzde o ameller çok küçük gelecek. Kunna na'udduha ala ahdi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem minel mubikat. Ama biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin döneminde o amelleri minel mubikat, yani minel muhlikat, helak edici amellerden sayıyorduk. Size ise nasıl gelecek? O ameller sanki basit, küçük gelecek. O işlediğiniz hataları küçük göreceksiniz. Bu hadisin bize vermek istediği şey nedir? El istihfaf bizzembi yedullu ala qilletil haşyeti minallahi teala. Günahı küçük görmek Allahu Teala'dan korkmanın azlığına delalet ediyor. Alel aksi min isti'zamihi. Tam tersine günahı büyük görmek ise, yaptığımız hatayı büyük görmek, fe innehu yedullu ala kemalil haşyeti. Allahu Teala'dan ne kadar çok korkulduğuna delalet eder. Ve azimil murakabeti lillahi teala. Ve kişinin Allahu Teala'nın murakabesinde ne kadar çok Allahu Teala'yı murakabe ettiğine delalet eder. Bir kişi Allahu Teala her an beni görüyor diye düşünürse yaptığı en küçük, en basit hatayı bile gözünde ne yapar? Büyütür. A'lemen nas billahi teala ba'del enbiyai ve ekmeluhum vara'an ve eşedduhum haşyeten hum ashabu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadisin bize başka vermiş olduğu faydalardan biri de, yani a'lemun nasi billahi, Allahu Teala'yı en iyi tanıyan, ba'del enbiyai, peygamberlerden sonra, ve ekmeluhum vara'an, en takvalı olan, ve eşedduhum haşyeten, ve Allahu Teala'dan en çok korkan hum ashabu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı olduğunu bize ne yapıyor? Gösteriyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının ne kadar murakabe halinde olduğunu bize gösteriyor. Çünkü biliyorlar ki en küçük hatada bile Allahu Teala o hatayı görüyor. Onun için işleyecekleri en basit şeyi bile gözlerinde çok büyütüyorlar.
فَلَقَدْ كَانُوا يَرَوْنَ الْاُمُورَ الَّتِي اسْتَهْوَنَهَا غَيْرُهُمْ. Başkalarının küçük gördüğü şeyleri sahabeler muhlikat, neyden sayıyorlardı? Helak edicilerden sayıyorlardı. لِعِظَمِ شُهُودِهِمْ celalallahi ve kemâle ma'rifetihim lehu. Allahu Teala'nın celaletini, azametini müşahede ettiklerinden dolayı ve Allahu Teala'yı çok iyi tanıdıklarından dolayı. Bir kişi Allahu Teala'yı çok iyi tanırsa ona göre ne yapar? İşlediği en küçük hata bile kendisine çok büyük gelir. Çünkü bilir ki Allahu Teala onu görüyor. Onun yaptığı en basit şeyi bile görüyor. Başka bir hadiste buna benzer şöyle deniliyor. La tenzur ila sigaril hati'eti. Hatanın küçüklüğüne bakma. Vanzur ila izami men asayte. İsyan ettiğin zatın büyüklüğünü düşün. Yani hataya takılı kalma. Hatayı kime karşı işlediğini düşün. Biz en küçük hata bile olsa kime karşı işliyoruz? Allahu Teala'ya. O zaman o en küçük hata bile bizim gözümüzde ne olmalı? Büyük olmalı. Başka bir hadiste an Ebi Hureyre radıyallahu anh'ın hadisinden an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle innallaha teala yagâru. Allahu Teala igare eder. Ve gayretullahi, Allahu Teala'nın gayreti de en ye'tiyel mer'u ma harramallahu aleyhi. Yani Allahu Teala'nın haram kıldığı şeyi kişinin yapmasıdır. Gayretullah nedir? Allahu Teala'nın haram kıldığı şeyi kişinin yapması gayretullah'tır. Peki gayret nedir? Gayret fi hakkın nasi, insanlar hakkında tegayyuru halihim, hallerinin değişmesi ve in'izacuhum, bir şeyden sıkılmalarıdır. Bu manada insanların geçirdiği bu şey, yani kıskançlık diyoruz biz buna. Kıskançlık da ve hâzâ mustahilun fi hakkihi Teala. Allahu Teala hakkında mustahildir. Allahu Teala insanların yaşadığı duyguları yaşamaz. Nefret etmek gibi veya kıskanmak gibi bu duygular Allahu Teala'da yoktur. Allahu Teala bundan münezzehtir. Çünkü Allahu Teala muhalifun lil havadistir. Yani hadis olan şeylere muhaliftir. O bizdeki vasıflar, bizdeki bu vasıflar onda ne yapmaz? Bulunmaz. Ve ma'na gayretuhu Teala Allahu a'lemu bil muradi minha. Peki gayretullah ne demektir? Selef-i salihine göre bu bir Allahu Teala'da bulunan bir özelliktir ve biz keyfiyetini bilmiyoruz. Ne olduğunu, nasıl olduğunu bilmiyoruz. Ve qile hiye men'un nasi minel fevahişi ve sairil muharramati. Bir kile de diyor ki, yani müteahhirler diyor ki men'un nas minel fevahişi ve sairil muharramat. Yani haramlardan insanların engellenmesi ve ennehu teala la yarda bi irtikabiha. Ve Allahu Teala'nın insanların bu muharramatları, haram olan şeyleri işlemesine rıza göstermemesine gayretullah denilir.
Şöyle bir kaide vardır. Kullu ma yestahilu ma'nahu fi hakkihi teala. Allahu Teala hakkında manası muhal olan, imkansız olan her şey. Ev la yunasib şe'nehu teala. Allahu Teala'nın şanına uygun, kemaletine uygun olmayan her şey yuradu minhu ma'nen mecaziyun. Orada ne istenir? Mecazi mana istenir. Burada da kıskançlığın sonucu nedir? Kişinin o yapılan fiile rıza göstermemesidir ve orada onu engellemesi, intikam almasıdır. İşte Allahu Teala da kendi koyduğu sınırların çiğnenmesine neyi yoktur? Rızası yok demektir. Yani gayretullahi adamu ridallahi Teala. Allahu Teala'nın rızası yoktur. Neyde? Kendi koyduğu sınırların çiğnenmesine rızası yoktur. Eğer biri o sınırları aşarsa Allahu Teala'nın rızası dışına çıkar ve Allahu Teala'nın ikabını hak eder. Bu hadisin bize vermek istediği şey nedir? Ettenfir min irtikabil muharramat. Kişiyi haram olan şeyleri yapmaktan engellemeyi teşvik etmekte. Fe inneha, çünkü haram şeyleri yapmak tusebbib gadaballahi Teala. Allahu Teala'nın gadabının, yani Allahu Teala'nın azabının gelmesine sebep olur. Başka bir hadiste an Ebi Hureyre radıyallahu anhu ennehu semi'an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Hureyre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in işittiğini söylüyor. Yekulu, şöyle diyor Allah Resulü. İnne thelâtheten min beni İsrail, İsrail oğullarından üç kişi, ebrasa ve akra'a ve a'ma, baras hastalığı olan bir kişi, kel olan bir kişi ve kör olan bir kişi. Baras hastalığı kişinin vücudunda beyaz lekelerin çıkmasını sağlayan bir kan bozukluğudur. İşte baras hastalığı, kel ve kör bir kişi, aradallahu en yebteliyehum. Allahu Teala bunları sınamak istedi. Febe'ate ileyhim meleken, onlara bir melek gönderdi. Feetel ebrase, o baras hastalığı bulunan kişiye geldi. Fekale eyyü şeyin ahabbu ileyke. Neyi seversin? Kale levnun hasenun. Güzel bir rengimin olmasını. Ve cildun hasenun. Güzel bir derimin olmasını. Ve yezhebu anni ellezî kadireni ennâsu. İnsanların benden tiksindiği şeyin benden gitmesini isterim. Femesahahu, melek ona elini sürdü. Fezehebe anhu kaderuhu. O kendisinde bulundurulan o tiksindiricilik kendisinden gitti. Yani baras hastalığından kurtuldu. Ve u'tiye levnen hasenen, güzel bir renk verildi ona. Kale fe eyyul mali ahabbu ileyke. Sonra melek dedi, hangi mal çeşitlerinden hangisini seversin?
Kâle el ibilu, develeri severim. Ev kâle el bakaru, bir rivayete göre inek sevdiğini söylüyor. <clears throat> Şekker ravi, ravi burada şek etmiştir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bunu da işitmiş olabilir, bunu da işitmiş olabilir. Fe'u'tiye nâkaten uşarâ. Fekâle, yani hamile develer verildi ona. Fekâle bârakallahu leke fîhâ. Sonra melek dua etti. Allahu Teala bu develerine bereket katsın dedi. Fe'etel akra, sonra kel kişiye geldi. Fekâle eyyü şeyin ahabbu ileyke. En çok neyi istersin, neyi seversin? Kâle şa'run hasenun. Güzel saçlarım olmasını dedi. Ve yezhebu anni hâzellezî kadereni ennâsu. Ve benim insanların benimle dalga geçtiği bu şeyin, yani tiksindirici bulduğu bu şeyin gitmesini isterim benden dedi. Femesahahu fezehebe anhu. Elini sürdü, o kelliği gitti. Ve u'tiye şa'ran hasenen. Güzel saçlar verildi. Kâle fe eyyül mâli ahabbu ileyke. Hangi mal daha sana sevimlidir? Hangi mal çeşidini seversin? Kâle el bakaru dedi inek. Fe'u'tiye bakareten hamilen. Hamile bir inek verildi. Ve kâle barakallahu leke fiha. Allahu Teala melek dua etti. Dedi ki Allahu Teala bereketlendirsin. Fe'etel a'ma, kör kişiye gelindi. Fekâle eyyü şeyin ahabbu ileyke. Sen ne istersin? Kâle en yuraddallahu ileyye basari. Gözümün yani görme yeteneğimin bana verilmesini isterim. Feubsira ennâse, insanları görmek isterim. Femesahahu feraddallahu ileyhi basarahu. Ona da gözünü Allahu Teala geri çevirdi. Kâle fe eyyül mâli ahabbu ileyke. Hangi malı daha çok istersin, daha çok seversin? Kâle el ganemu fe'utiye şâten validen. Ona da bir koyun verildi, doğurmak üzere olan. Feentece hâzâni ve vellede hâzâ. Feentece yani aşağıda şerhte diyor ki onun doğumunu üstlenmek. Yani tevelle netaceha. Yani ve vellede hâzâ tevelle viladeteha. Onların doğumlarını üstlendi. Yani sahipleri onları doğurttu tabiri caizse. Fekâne lihâzâ vâdin minel ibli. Bunun deveden bir vadisi oldu. Ve lihâzâ vâdin minel bakari. Bunun inekten bir vadisi. Ve lihâzâ vâdin minel ganemi. Diğerinin ise koyundan vadisi oldu. Yani bereketlendiler, çoğaldılar. Thümme innehu etel ebrasa fi suretihi. Sonra zaman geçtikten sonra melek baras hastalığı olan kişiye baras hastalığı kendisinde bulunan bir insan suretinde geldi. Yani melek bir baras hastalığı geçiren bir kişinin suretine girip o kişinin yanına geldi. Fekale raculun miskinun. Melek gelip dedi ki ben fakir bir kişiyim. Kad inqata'at biye el hibalu fi seferi. Seferimde yolda kaldım. Fela belâge li el yevm. Yani la vusule li lima uriduhu. Fela belâge li el yevm ne demek? La vusule lima uriduhu. İstediğim şeye ulaşamam illa billahi. Ancak Allahu Teala ile thümme bike. Sonra senin vesilenle.
Es'eluke billezî a'tâke levnel hasene vel cildel hasene vel mâle. Senden isterim. Ne isterim? Ba'iren, bir deve isterim. Kimin hatırına? Sana bu güzel rengi veren, bu güzel deriyi veren ve bu malları veren kişinin hatırına. Etebelleğu bihi fi seferi. Bu deveyle seferimi tamamlayayım. Fekale el hukuku kethira. O önceden baraz hastalığı geçiren kişi dedi ki haklar çoktur. Haklar çokturdan kasıt ne yani? El mevani'u minel i'ta'i kethira. Sana vermem, yani bir şey vermemi engelleyen çok şey var. Borçlarım var, onlarım var, bunlarım var, veremem demek istedi yani. Fekale ke enni a'rifuke. Melek dedi sanki seni bir yerden tanıyorum. Elem tekun ebrasa yakzaruke ennâsu. Sen baras hastalığı, kendisinde baras hastalığı bulunan kişi değil misin? İnsanlar senden tiksiniyordu. Fakiren fakirdin fe'a'tâkellahu. Allahu Teala sana mal verdi. Fekale innema varittu hâzel mâl kâbiran an kâbirin. Dedi ki hayır, bu mallar bana babalarımdan kalma, büyüklerimden miras olarak kaldı dedi. Yani Allahu Teala'nın ona ihsanını, lütfunu inkar etti. Fekale in kunte kâziben, eğer yalan söylüyorsan dedi melek, feseyyerakallahu ila ma kunte. Allahu Teala olduğun önceki haline seni çevirsin ve birden olduğu eski haline döndü. Nankörlük yaptı. Nankörlüğünden dolayı ne yaptı? Cezalandırıldı. Ve etel akra'a, kel kişiye geldi fi suretihi ve heyetihi. Yani onun önceki hali gibi kel bir şekilde geldi melek. Fekale lehu misle ma kâle lihâzâ. Aynı şeyleri söyledi. Ve radde aleyhi misle ma radde hâzâ. Akra'te Ebras'ın verdiği cevapların aynısını verdi. Veremem dedi. Sana yardımcı olamam dedi. Fekale in kunte kâziben feseyyerakallahu ilâ mâ kunte. Eğer yalan söylüyorsan Allahu Teala seni olduğun hale geri çevirsin. Yani akra kişi de kel kişi de malın atalarından kendisine kaldığını, babalarından kaldığını, ona Allahu Teala tarafından verilmediğini iddia etti ve bunun sonucunda cezalandırıldı. Ve etel a'ma, kör kişiye geldi. Fi suretihi ve heyetihi. Aynı onun gibi ama bir şekilde geldi. Fekale raculun miskinun ve ibnu sebilin. Miskin bir adamım. Yolda kalmışım. İnkata'at biyel hibalu fi seferi. Seferimde yolda kaldım. Fela belâge liye el yevme. Yani gideceğim yere ulaşamam. İlla billahi thumme bike. Ancak Allah'la veya senin vesilenle ulaşabilirim. Es'eluke billezî radde aleyke basarake. Sana Görmeyi veren kişinin hatırına istiyorum. Şaten, bir koyun istiyorum. Etebellegu biha fi seferi. Seferimde onunla yol alayım diye. Fekale kad kuntu a'ma. Ben kördüm. İtiraf etti bu. Doğruları söyledi. Dedi ben önceden amaydım. Feraddallahu ileyye basari. Allahu Teala bana görmemi geri verdi. Fehud ma şi'te. İstediğini al. Ve da' ma şi'te. İstediğini bırak. Fevallahi ma echheduke el-yevm bi şey'in ahaztehu lillahi. Allah için bugün aldığım bir şeyi senden geri almayacağım, engellemeyeceğim. Yani la eceheduke ne demek? La eşukku aleyke fi raddi şey'in te'khudhu. Alacağın bir şeyde sana zorluk çıkartmayacağım, sıkıntı çıkartmayacağım. Fekale emsik maleke. Melek dedi ki, yani malın sende kalsın, hayvanların sende kalsın. Fe inneme btulitum, siz sınandınız. Fekad radıyallahu anke, Allahu Teala senden razı oldu. Ve sahita ala sahibeyke, senin iki arkadaşına da yani Ebras ve Akra kişilere de Allahu Teala gazabını, azabını ne yaptı? Gönderdi. Senden razı oldu, onlardan razı olmadı. Yani bu hadiste de murakabe ile alakalı her zaman Allahu Teala'yı unutmama. Yani öncesinde de Allahu Teala'yı hatırlıyorlardı ama mal ellerine gelince ne yaptılar? Unuttular Allahu Teala'nın lütfu keremini. Onlara bağışını unuttular. Allahu Teala da onlara cezalandırdı. Ama ama kişi ne oldu? Allahu Teala'nın verdiğini unutmadı. Allahu Teala'yı her zaman hatırladı. Ona mülkün nereden geldiğini, mülkün sahibi olan Allahu Teala tarafından mülkün kendine geldiğini hatırladı ve bunun karşısında Allahu Teala'nın rızasını ne yaptı? Kazandı. Ki Allahu Teala'nın rızası, bizim amacımız da zaten bu dünyada nedir? Allahu Teala'nın rızasını kazanmak. Allahu Teala'nın rızasının hangi amelimizde gizli olduğunu bilemeyiz. Küçük büyük ne yaparsanız yapın. Yani siz gözünüzde bir şeyi küçük görebilirsiniz ama o Allahu Teala'nın ne yapacak? Rızasını belki size kazandıracak. Onun için küçük de olsa insan iyilikten vazgeçmemeli. Peki bu hadisin bize vermek istediği şey nedir? Min akbahi sıfati el buhl. Yani en kötü sıfatlardan biri nedir? Cimriliktir. Fe innehu hamele şahsayn ala nisyani ni'metillah. Çünkü cimrilik bakın akra ve ebrası neye sürükledi? Allahu Teala'nın nimetini unutmaya sürükledi ve nankörlük yapmaya sürükledi. El buhlu vel kezibu mucibani li gadabillah. Yani cimrilik ve yalan söylemek neyi gerektirir? El-iyadu billah, Allahu Teala'nın gadabını gerektirir. Kema hasala lil abras vel akra.
Es-sidku vel keramu, doğruluk ve cömertlik. Ne? Ama itiraf etti, dedi ben önceden de kördüm. Bu malı Allahu Teala bana verdi, istediğini al ve cömertlik yaptı. Mine sıfatil hamide, övülen sıfatlardandır. وَقَدْ اِتَّصَفَ بِهِمَا ذَٰلِكَ الْأَعْمَى. A'ma bu vasıfları taşıdı. فَحَمَلَاهُ عَلَى الشُّكْرِ وَالْجُودِ. Yani bu iki vasıf onu neye sürükledi? Allahu Teala'ya şükretmeye ve cömert olmaya. فَنَالَ بِذَٰلِكَ مَرْضَاتَ اللّٰهِ Teala. Bununla da neye ulaştı? Allahu Teala'nın rızasına ulaştı. Başka hadisin bize vermek istediği şey nedir? Efadel hadithu et-tevcih vel irşad bil kıssati. Yani Peygamber Efendimiz bakın önceki ümmetlerin kıssalarıyla ne yaptı? Bizi irşad etti, bize yol gösterdi. Aynı şekilde önceki ümmetlerin kıssalarıyla ve menkıbeleriyle irşadın daha tesirli olduğunu burada bize ne yapmak istedi? İfade etmek istedi. Başka bir hadiste an Ebi Ya'la Şeddad bin Evs Hazretlerinden rivayet olunan radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ediyor. Kale el keyyisu men dâne nefsehu. El keyyisu akil kişi, akıllı kişi kimdir? Men dâne hasebe nefsehu. Nefsini her an hesaba çekendir. Ve amile lima ba'del mevti. Akıllı kimse nefsini her zaman hesaba çekip ölümden sonrası için amel eden kimsedir. Vel acizu, aciz kimse ise men etba'a nefsehu hevaha. Nefsini arzularına bırakan kimsedir. Nefsini neyin peşinden götürüyor? Nefsinin arzularının peşinden. Yani Allahu Teala'nın ahkamı değil, istekleri, nefsi ne isterse ondan onu yapan kimse aciz kimsedir. Ve temenna alallahi. Bunun üzerine de yani temenna el fevze fil ahire alallah. Ahirette de Allahu Teala'dan kurtulmayı isteyen kimsedir. Aciz kimse budur. Burada da murakabeye işaret etmekte. Çünkü akıllı kimse ney? Men hasebe nefsehu. Men dâne nefsehu. Her zaman nefsini hesaba çeken. Her zaman niye kişi nefsini hesaba çeker? Çünkü Allahu Teala'nın onu bir gün hesaba çekeceğini biliyor. Allahu Teala çekmeden önce kendisi nefsini ne yapıyor? Hesaba çekiyor. Allahu Teala'nın en küçük şeyden bile onu hesaba çekeceğini biliyor. Allahu Teala çekmeden önce kendisi çekip hatalarını ne yapıyor? Düzeltiyor. İşte bu akıllı kimsedir. Peki bu hadisin bize vermek istediği şey nedir? Vücubul ahzi bil hazmi ma'an nefsi. Nefse karşı ne yapmak? Her zaman teyakkuzda olmak ve muhasebetiha ve onu her zaman ne yapmak? Hesaba çekmek. Yani nefsi kendiyle baş başa bırakmayacaksın. Her zaman onu hizaya çekeceksin. Çünkü nefis yoldan çıkmaya meyyaldir. Bir fırsat bulursa yoldan çıkar. Onun için her zaman hesap altında tutacaksın onu.
İtyan bi vacibil ubudiyye. Yani ibadetin vaciplerini yerine getirmek. Ve ademir rukuni ilel emani el kâzibe. Yani yalancı arzulara kanmamak. Vel evhamil hadi'a. Kandıracak o vehimlere ne yapmamak? Aldanmamak. Fe innallah Teala yusibu en-nas bima amilu. Allahu Teala insanları amellerine göre ne yapar? Mükafatlandırır. La bima temennev min gayri amelin. Amel yapmaksızın ya Rabbi senden şunu istiyorum, ya Rabbi şunu istiyorum diyenleri ne yapmaz? Mükafatlandırmaz. Başka bir hadisimizde an Ebi Hureyre radıyallahu anhu, Ebi Hureyre radıyallahu anhu rivayet ediyor. Kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem min husli islamil mer'i ey min alamati kemalihi ve istikametihi. Kişinin İslam'ının kemaletine, yani kamilliğine ve doğruluğuna delalet eden şeylerden biri terkuhu ma la ya'nihi. Kendisini ilgilendirmeyen şeylere müdahil olmamasıdır. Yani kişinin İslam'ının kemalatına delalet eden şeylerden biri nedir? Kişinin kendisini ilgilendirmeyen şeylere müdahil olmamasıdır. Eğer kişi kendini ilgilendirmeyen şeylere, ki bu zamanda yani bizi ilgilendirmeyen her şeye neredeyse müdahil oluyoruz. Yani kendi nefsim adına söylüyorum. Yani bizi ilgilendirmeyen her şeyde bulunmaya çalışıyoruz. Halbuki orası bizim meselemiz değil. Ne yapıyoruz? Kendimizi sokmaya çalışıyoruz oraya. İşte ama İslam'ın kemalatına delalet eden şeylerden biri nedir? Kişiyi ilgilendirmeyen şeylerden ne yapması? Uzak durmasıdır. Bu hadisin bize vermek istediği şey nedir? Alel insani en yeştegile bima fihi salahuhu maaşen ve maaden. Yani dünyevi ve uhrevi olan maslahatını gerektiren şeylerde kişinin ne yapması? Çabalamasıdır, meşgul olmasıdır. Dünyada faydası olmayan ona ahirette faydası olmayacak şeylerin peşinden koşmamasıdır. Ve ya'rudu amma ada zalike. Bunların dışındakilere yüz çevirmesi. Mimma la yahtac ve la yentefi' bihi. İhtiyaç duymadığı, fayda görmediği şeylerden ne olması? Yüz çevirmesi. Bel ma yedurruhu ve yu'zihi. Özellikle de kendisine zarar verecek, eziyet verecek şeylerden kişinin ne yapması lazım? Uzak durması gerekir. Ve ellâ yetetaffel bi şu'uni gayrihi. Başkalarının işine ne yapmaması? Karışmaması gerekir. Fe inne zâlike min kemalil istikameti. Eğer bir kişide bu özellik varsa işte doğru yolda olduğunun neyidir? Alametidir bu. Burada da aynı şekilde kişinin başkalarının kendisini ilgilendirmeyen işe karışmaması ne zaman gerçekleşir? Eğer her zaman Allahu Teala'nın kendisini takip ettiğini bilirse.
Başka bir hadis-i şerife geçecek olursak, An Ömer radıyallahu anhu, Hazreti Ömer'den rivayet ediliyor. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle la yus'elu er-raculu fîmâ daraba imra'atehu. Adama eşini hangi nedenden dolayı dövdüğü sorulmaz. Tabii ki bu hadisi başlı başına değerlendirmeyeceğiz. Hangi hadisle değerlendireceğiz? Bir önceki hadisle değerlendireceğiz. Bir önceki hadiste ne geçiyordu? İslam'ın kemaletine delalet eden şeylerden biri nedir? İşi olmayan şeye kişinin müdahil olmaması. Bu hadiste de bize aslında o mesaj verilmekte. Yani neden kişi erkeğe eşini neden dövdüğü sorulmaz derken, işi olmayan şeye müdahale etmemesi gerekir kişinin. Olabilir ki orada mahremiyeti ilgilendiren bir şey var. Aşağıda da ifade ettiği gibi ennehu yenbeği el muhafaza alel asrar alleti tekunu beyne'z zevceyn. Çünkü karı koca arasındaki, yani tabirde vardır ya, karı kocanın işine karışılmaz, aralarına girilmez. Çünkü onlar karı kocadır, ne yapar? Yarın öbür gün barışır. Onların sırları sorulmaz. La yus'alu er-raculu fîmâ daraba imra'atehu li'ennehu kad yekûnu li esbâbin yustahya min zikriha. Belki utanılacak bir sebepten dolayı. Yani orada o yaptığı fiil belki o utanılacak bir şey, söylenmemesi gereken bir şey olabilir. Ev mimma yecibu ketmuhu, gizlenmesi gereken bir şey. Ve yetruk zâlike ile zevce ve ila murakabetihi lillahi teala. Burada neye bırakılır peki? Allah o kişinin Allahu Teala'ya olan murakabesiyle bırakılır. Yani o kişi eğer Allahu Teala'nın kendisini gördüğünü biliyorsa haksız yere bir şey yapmaz o kadına ve yapmaması gerekir yani. Ama biz şunu demiyoruz. Tabii ki kadın velakin izâ rafa'atil umur ila'l kadâi, ama kadın gidip mahkemeye şikayet ederse ve ihticel emru ile suali vel cevap sahha zâlike. Ama burada ne yapılır? Eğer mahkemeye götürürse kadın bu işi, tabii ki kadın ne yapacak? Onun sebebini de araştıracak. Niçin olduğunu da soracak. Li ikametil hakkı, kişiye hakkını ne yapmak için? Vermek için. Kimin haklı olduğunu ortaya çıkartmak için ve islahi zatil beyni, aralarını ne yapmak için? Düzeltmek için. Ki burada yine bir hadise değinmek gerekir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki men daraba savtan zulmen, kim ki bir kişiye zulüm, zalimlikle bir şey yaparsa, zulümle bir kişiye bir zarar verirse, uktussa minhu yevmel kıyameti, kıyamet gününde o kişiye onun hesabı sorulur.
Yani erkeğe vursa fark etmez, kadına vursa fark etmez. Bırakın erkeği kadını, bir hayvana bile zulüm etmek için bir kişi vurursa kıyamet gününde Allahu Teala bunun hesabını o kişiden sorar. Yani mazlumun hakkını zalimden Allahu Teala kıyamet gününde alır. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. İnşallah bir sonraki dersimizde takva babından devam edeceğiz. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.